Bünyesinde çalışan çocuk ve gençler staj adı altında denetimsiz, kontrolsüz, tehlikeli işlerde çalıştırılmakta. Yasal olarak tehlikeli ve çok tehlikeli işlerde çocukların çalıştırılması yasak olmasına rağmen MESEM bünyesinde çalıştırılan çocuklar, gençler iş cinayetlerinde yaşamını yitirmeye devam etmekte. Çocuk işçiliğinin devlet eliyle meşrulaştırılması anlamı taşıyan bu uygulama nedeniyle son bir yılda en az 15 çocuk çalışırken hayatını kaybetti. Türkiye İstatistik Kurumu TÜİK tarafından yayımlanan güvenlik birimine gelen veya getirilen çocuk istatistikleri raporu 2004 yılında güvenlik birimlerine gelen veya getirilen çocuklara ilişkin çarpıcı veriler sunmaktadır. Toplam olay sayısı 612.651 çocuk yaşta ve önceki yıllara göre de maalesef %10 oranda artış göstermiş. Bu olayların yaklaşık üçte biri, yani 202.785 suç bu suça sürüklenen çocuklar kategorisinde yer almakta ve son 9 yılda 51.5'lik bir artışa işaret etmekte. Eğitim ve sosyal destek programlarının güçlendirilmesi çok önemli. TÜİK verilerine dayalı uzman önerileri erken müdahale için okul temelli suç önleme programlarını, örneğin akran eğitimi ve uyuşturucu farkındalığı eğitimi tavsiye edilmektedir. İkincisi, çocuk dostu kentler yaklaşımı benimsenmelidir. Kent planlamasında çocuk parkları, spor tesisleri ve güvenli alanlar artırılmalı. Böylece çocukların sosyal ve kültürel hayata daha fazla katılımı teşvik edilerek suç ortamlarından uzak tutulması sağlanmalıdır. Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne taraf olmayan tek ülke Amerika Birleşik Devletleri'dir. Somali bile sözleşmeyi onaylayan son ülkedir. Türkiye sözleşmeye koyduğu 17, 29 ve 30. madde çekincelerini 2025 yılı itibarıyla da sürdürmektedir. Bu çekinceler özellikle ana dili ve kültürleri farklı olan çocukların eğitim ve kültürel haklarını kısıtlamakta, eğitime erişimde eşitsizlik ve okul terk oranlarının yüksek seyretmesine yol açmaktadır.
Çocukların haklarına yönelik tehditler ülkemizde hızla devam ediyor. Sağlık, eğitim, güvenlik ve sosyal koruma alanlarında ciddi ihlallerle karşı karşıyadır çocuklar. Çocuk yaşta evlilikler, cinsel istismar, çocuk işçiliği ve tutuklamalar devam etmekte. Ekonomik kriz, yoksulluk ve sosyal politikaların yetersizliği en ağır bedeli çocuklara ödetmektedir.